Bu kutu ne böyle ya?
Aç hadi bakalım.
Mektup mu yazmış? İnsan yanındakine niye mektup yazar ki? Ver okuyalım.
Kızlar, ben gidiyorum. Siz bunu okurken çok uzaklarda olacağım. Aramıza kilometrelerce yollar girecek.
Ne diyor bu ya? Ne saçmalıyor?
Babasıyla mı gitmiş okusana.
Gel kızım. Odam burası. Yatağın döşeğinde her şey bunun altında. Tamam. Hadi Allah rahatlık versin.
Mektup yazdım acele da oku oku hecele.
Siz benim ailemsiniz. Canımdan kanımdan daha değerlisiniz. Ama benim de bir babam var kızlar. Onun için bunu yapmak zorundayım. Belki bir daha hiç görüşemeyeceğiz.
Mektup bendendir yarım da at koynuna.
Kader, ilk sözüm sana. Hani hep benim sana destek olduğumu sanıyorlar ya. Kızım o çok fena bir yalan. Sen benden daha güçlüsün. Bir kere katır gibi inatçısın. Neler oldu da annenden vazgeçmedin. Gene vazgeçme, tamam mı kardeşim? Ama annenin senin geleceğine engel olmasına da izin verme. Bir de beni unutma, olur mu? Seni çok seviyorum.
Geleceğim aklına da cuma geceleri. Getir beni aklına da cuma geceleri.
Meral, sen de süsü püsü boş ver, derslerine bak. Sevgili yapamadım diye de üzülme. Kızım üniversiteye kazan en güzel aşk belki de seni orada bekliyordur. Şimdi bunlar bir kulağından girip öbüründen çıkıyor biliyorum. Ama Seher teyzeye verdiğin sözü hatırla. Üniversiteyi onun için kazanacaksın asıl.
Mektubumun uçları da bağlama, dur bağlama. Mektubumun uçları da bağlama, dur bağlama. Ben yazarken ağladım da sen okurken ağlama. Ben yazarken ağladım da sen okurken ağlama. Mektup yazdım sevdama.
Eylül, benim güzel gözlü güzel kalpli kardeşim.
Bu kadar uysal olma, tamam mı? Hani Meral diyor ya size tokat atana öbür yanağınızı dönüyorsunuz diye. Haklı be. Sana tokat atana sen de bir tane geçir. Biraz yırtık ol kızım. Hakkını ara. Kimsenin iyi niyetini sömürmesine izin verme. Bu annem bile olsa. Ve Cemre, sen çok zor sınavlardan geçtin kardeşim. Hayat en çok seninle uğraştı. Acılarına yenilme, tamam mı? Onlardan güç al. Kaybettiklerin senin mutlu olmanı isterdi, öyle düşün. Ben de öyle istiyorum. Bunu unutma, tamam mı? Şöyle ağız dolusu gül. Kahkahalar at.
Okuyan incinmesin da yüreğim yanmış idi. Okuyan incinmesin da yüreğim yanmış idi. Mektup yazdım sevdama.
Güney'e de deyin ki bana kızmasın. Ya da kızsın ama ileride affetsin, olur mu? Ya elimde olsa hiç ayrılmazdım ki sevgiliden. Maria Leonardo'sunu çok sevdi. Bu ona son kez sevgili deyişim. Yarından sonra bu kelimeyi asla ağzıma alamayacağım.
Getir beni aklına da cuma geceleri. Geleceğim aklına da cuma geceleri.